Evet sevgili dostlar, yaklaşık 2 gün önce açılan Samsun Millet Bahçesi'ni sizler için gezeceğiz. Şu anda bulunduğumuz kapı önceden eski 19 Mayıs Stadyumu'nun protokolün tam karşısındaki girişteki kapı. Buradan içeri giriyoruz hep birlikte. Sağ tarafımızda amatör spor kulüpleri ve için yapılan bina var ve daha ilerisinde de kamp merkezi var. İzci kampı merkezi. Şimdi burası biraz önce söylediğim gibi 19 Mayıs Stadyumu'nun protokol kapısının tam karşısındaki giriş kapı vardı. Sol tarafımızda kapalı spor salonu var. Burası bildiğiniz gibi Atatürk Spor Salonu ve şimdi parkın Millet Bahçesi'nin içerisine doğru hep birlikte yürüyoruz. Bu kapalı spor salonu için burada bir park alanı bırakılmış. Bu sağ tarafımızda da önceki eskiden vardı izci eğitim merkezi var. Sağ tarafa da hemen az daha sağa döndüğümüz zaman buraya da ASFK bina yaptı. Hemen izci kampının arkasında da yüzme havuzu var. İlerliyoruz Millet Bahçesi'nin içine doğru. Yeni dikilmiş birçok ağaç var. Kauçuk olduğunu görüyoruz bunların. Bunlar tabii büyüdüğü zaman çok daha etkili olacak. Bu çam ağaçları hatırladığımız kadarıyla 19 Mayıs Stadyumu'nun hemen çıkışındaki çam ağaçları. Bunlar eski. Bunlar kesilmemişti zaten. Giriş gelişti.
Şu andaki bulunduğumuz nokta 19 Mayıs Stadyumu'nun <clears throat> hemen protokol kapısının giriş yeri diyebiliriz. Biraz sonra içeriye doğru adım attığımız zaman şu anda 19 Mayıs, eski 19 Mayıs Stadyumu'nun içine girdik diyebiliriz. Yani 19 Mayıs Stadyumu'nun yıkıldıktan sonraki o elde edilen alan burası. Çok istendi Samsun'da taraftarlar tarafından, halk tarafından burada 19 Mayıs Stadyumu'ndan bir anı bırakılsın diye. Ancak hiç kulak asılmadı. Halbuki bunun bir benzerini biz Bursa'da, Bursa Millet Bahçesi'nde gördük. Ben de o zaman çekim yaparak yetkililere göstermiştim ama programda projede herhangi bir değişiklik yapmadılar. Henüz ağaçlar dikilmiş ama büyümemiş. Bunlar son bir yıl içinde yapılan işler tabii ki. Bundan dolayı da henüz büyüme değil, dikildiği şekliyle duruyor. Tabii ki büyüdüğü zaman çok güzel bir görüntü alacak. Oturma alanları var. Burada bir havuz var. Bugün bildiğiniz gibi 65 yaş üstü sokağa çıkma yasağından muaf oldukları saatler içerisinde şu anda ve parkta çok da fazla olmayan 65 yaş üstü insan görüyoruz. Havuzun ilerisinde çocuk parkı var. İlerleyelim biraz daha. Şu anda tekrar ediyorum, bulunduğumuz nokta eski 19 Mayıs Stadyumu'nun hemen hemen santrasının yapıldığı nokta diyebiliriz. Şöyle etrafa bir tekrar bakacak olursak hemen hemen 19 Mayıs Stadyumu'nun santra noktasının olduğu yere bu havuz yapılmış diyebiliriz. İleride bir yapı var. Onun ne faaliyet yaptığıyla ilgili gidip yerinde inceleyelim. 100 dönümlük bir alan burası. Millet bahçesi olarak yapılan. Tabii ki şehrin merkezinde ihtiyaç olan bir noktaydı. Ancak biz de tabii ki 19 Mayıs Samsunsporlu olarak 19 Mayıs Stadyumu'nun bir anısını burada en azından bir kale arkası.
Evet, büyük bir ihtimalle de şu anda eski 19 Mayıs Stadyumu'nun olduğu alandan çıkmış durumdayız. Şu ilerideki binanın olduğuna bakmak için beraber gidecektik. Burada da bir havuz var. Tabii ki bunlardan, fıskiyelerinden şu anda su fışkırtılmıyor ama çalıştığı zaman çok güzel bir görüntü olacağından da şüphemiz yok. Aynı şekilde sağ tarafta da bir havuz var. Artı tabi bunlar süs havuzu. Karşıda da sanayi tarafından giriş kapısı var. Büyük, bu tabii ki o kapının oraya konulma sebebi ileride bu sanayi 2021 yılına sonuna Toybelen bölgesine taşınacağı geçen gün açıklanmıştı bununla ilgili de. Ondan dolayı da orası da park bahçe türü olacağını tahmin ediyoruz. Çünkü yerleşme açılmayacak diye açıklanmıştı. Hatta geçen gün bu alana, tabii ki Millet Bahçesi'nin içi olduğunu tahmin etmiyorum, bir cami yapılacağı belirtilmişti. O cami de belki bu sanayiden boşalacak alanda yapılabilir. Evet, havuzlar böyle nostaljik köprülerle karşıdan karşıya geçiliyor. Bu bina ile ilgili herhangi bir tabela şu ana kadar göremedim. Herhangi bir çalışma da göremedim. Yani hiç faaliyet yok çalışma derken. Evet, süs havuzlardan bir tanesi bu. Fıskiyeler var ancak henüz şu anda çalışmıyor. Halbuki yeni açıldı ve hafta sonu çalışması daha uygun olurdu. Evet. Burada oturma alanları var. Çeşit çeşit bitkileri görüyoruz yerde.
Evet, bu bina ile ilgili bakacaktık ve biraz önce söyledim. Herhangi bir tabela göremedim. Bir kütüphane türü bir şey olabilir. Dediğim gibi herhangi bir tabela olmadığı için size hiçbir açıklama yapma durumunda kalamıyoruz. Kapısı açık, içerisi boş. Gerçekten ilginç bir sahipsiz bir yer gibi kalmış. Yani her türlü şeye açık da. Oturma alanları var burada. Şu andaki bulunduğumuz yer hemen hemen eski maraton girişlerinin altı diyebiliriz. 19 Mayıs Stadyumu'nun. Şurada güreş kamp eğitim merkezi var. Burada bir suni çim saha vardı, kaldırılmıştı biliyorsunuz. Şuradan dışarıya çıkalım. Burası sanki bir çeşit çeşit rengarenk çiçek olacak gibi bir görüntü var bu alanda. Henüz tam yeşermeye başlamamış.
Burada araçlar var. Bunlar büyük bir ihtimalle yan tarafta da gençlik sporu olduğu için onun otopark olarak da kullanılacak olabilir. Otopark. Sağ tarafta bir çocuk parkı görüyoruz. Çocuklar da unutulmamış Millet Bahçesi'nde. Evet, aileleri de yanlarında. Tabii ki çocuklar burada ama çocukların da şu anda sokağa çıkma yasağı olduğunu söyleyebiliriz, 18 yaş altını. Ancak aileleri olduğu zaman bir istisna olduğunu tahmin ediyorum. Evet. Yine %80-90 19 Mayıs Stadyumu'nun içindeki olduğunu söylediğim havuzun yanındayız. Bir süs havuzu bu.
Evet, Samsun'da yeni açılan Millet Bahçesi'nden yaptığımız canlı yayını sizlerle birlikte bir alanını dolaştık. Her noktayı dolaştığımızı söyleyemeyiz. Ancak genel olarak yeni Millet Bahçesi bu şekilde. Şu anda bulunduğumuz yer eski 19 Mayıs Stadyumu'nun hemen hemen santral noktasının olduğu yer diyebiliriz. Birçok insanın, yani Samsunlu ve Samsunsporlu'nun anısının geçtiği 19 Mayıs Stadyumu'nun yerine yapılan Millet Bahçesi, burası 100 dönüm üzerine yapıldı ve 2 gün önce törenle açıldı.
Samsun Millet Bahçesi'nden yaptığımız canlı yayını sonlandırıyoruz. Bir başka canlı yayında yeniden birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.